Çarşamba cevap vereceğim deyip artık kaç çarşamba geçtiğini <laughs> hatırlamıyorum. Çok özür dilerim öncelikle yoğun iş temposundan dolayı. Ee, öncelikle şuradan başlamam gerekiyor sanırım. Uçaktan indikten sonra otele mi yerleşmek lazım? Bir kere e, Kore eskiden ziyaret olarak gelen e, turistik amaçlı gelen kişileri kabul ediyordu, ziyaret amaçlı da. Ancak şimdi turist olarak geldiğinizi belirtiyorsanız, ki böyle gelmeniz gerekiyor, mutlaka birkaç günlük dahi olsa otel kiralamış olmanız lazım. Çünkü bunu e, havalimanında oldu ki e, sizi çevirdiler, işte e, sorguya çekecekler. Yani ne için geldiniz, ne yapıyorsunuz vesaire. O zaman e, turistik geldim dediğinizde nerede kalacaksınız sorusu geliyor. Ya benim bir tanıdığım var, onda kalacağım, işte arkadaşım, sevgilim bilmem ne falan filan derseniz bu tarz girişler şu an biraz riskli görünüyor. İmkansız değil ama riskli. Hiç riske atmayın kendinizi. O yüzden <clears throat> gelecekseniz de birkaç günlük otel kiralayın. En az üç günlük. Daha sonra yine istediğiniz yere gidebilirsiniz. Kore'de ev kiralamak istiyorsanız uzun kalışlar için, yani Kore'ye biliyorsunuz girişlerde iki hafta üç hafta gösterebiliyorsunuz. Hani ben iki hafta kalacağım, üç hafta kalacağım diyebilirsiniz. Ama üç aya kadar kalma hakkınız var. Tabii üç ayı doldurmadan çıkmanız daha sağlıklı olur bir dahaki girişlerinizde. Ee, ama yine de uzun kalacağım diyorsanız ev kiralamak mantıklı olabilir ama prosedürleri var. Onlardansa bence, benim fikrimce Airbnb kiralamak daha sağlıklı böyle anlarda, hem daha uygun fiyatlı. Ee, ya da burada kiralanabilecek böyle kısa süreli kalacaksanız, Airbnb kiralamayayım yine de bana pahalı diyorsanız ya da otel tutmayayım diyorsanız, burada kalabileceğiniz farklı e, alternatifler var. Daha önce bunun videosunu da yapmıştım zaten. O yüzden ev kiralamak mantıklı olmaz. Yani böyle uzun bir süre kalmayacaksanız, altı yedi ay kalmayacaksanız ev kiralamanın bir lüzumu yok. Airbnb, Goshiwonlar daha mantıklı bu konuda. Goshiwonlar da ucuz çünkü. Ama genelde Airbnb kiralanıyor arkadaşlar. O yüzden otel ya da Airbnb kiraladığınız zaman da e, turistik olarak geldiğinizde bir sorun çıkmıyor. Çünkü kalacak yerinize telefon açtıkları zaman oranın bir Airbnb olduğunu ya da bir otel olduğunu belirtiyorlar ve randevu tarihlerinizi de onaylıyorlar. O yüzden girişlerde de bir sıkıntı çekmemiş oluyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Tekrar başka sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Ben de fırsat buldukça size cevap vereyim. Hoşça kalın.